Tam bizi görmüyorlar değil mi Bahadır?
Görmüyorlar herhalde yani.
Kanki bence görüyorlar, dikkat et ya.
Nasıl görecekler lan?
Bakarlarsa dürbünle görürler.
Oğlum o kadar. Ben çok ince gözüküyorum yani şu an. Gözüküyorsun.
Ne kadar yakınlar.
Yaklaştılar ya.
1 mil.
Ben göremiyorum hatta buradan artık.
Ben görüyorum şu an. Buraya geliyorlar. Tol direkt buraya gelecekler. Arkaya falan gitmeyecekler gibi duruyor.
Bu girişten değil mi?
Aynen. Öyle duruyor yani şu an.
Abi umarım vururuz ya sniper'lara.
Fazla açık gitmiyor.
Anam herifler yok.
Geliyorlar. Sağımıza doğru çıkabilirler.
Sağdan mı?
Yani şu an olduğumuz yerin sağı biraz.
Şu mu? Şu.
Kanka ben gemilerini gördüm.
Tam bunlar geri dönmüş.
Yok yok.
Yok yok.
Geliyorlar.
Bunlar niye böyle salak salak gidiyorlar?
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Bahadır saklan Bahadır.
Ben çok kapalıyım ya.
Abi bunlar girişe gidiyorlar, girişe Bahadır.
Sanmam. Gidiyorlarsa bize koşarız kardeş.
Hı. Bura zaten girişi de görüyor. Baksana arkanda giriş.
Bence bunlar da otlanmaya çalışan başka bir gemi.
Sanmam ya bunlar onlar.
Ben bir gemiye gideyim mi? Yüze yüze böyle gelmem gerekir.
Arkada bayrakları da var. Bu onlar ya. Efe içeridesin değil mi? Çıkma.
Çıktım da geliyorum.
Gir gir.
Geliyor içeri.
Geliyorlar geliyorlar Efe gir.
Bayağı yaklaştılar.
Efe içeri gir.
Geldiler mi?
Efe içeri gir.
Tamam gidelim. Görebilirler sizi, saklanın.
Görürler işte abi. Görürse biter abi her şey. Çıkmazlar kadar.
Bazıları kovalarız. Haydi baba.
Oğlum gemi arkada nasıl kovalıyor?
Kovalarız yani meleğe bakar.
Yalnız adamlar ne olduğunu anlamayacak ya.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Tam korsanız yemin ediyorum.
Oğlum. Girişe gidiyorlar bence de. Ya da
Ben dedim sana girişe gidiyorlar diye. Dur bekle geçsin yanına geleceğim Bahadır. Bahadır saklan Bahadır gösterme.
şu an göstermiyorum. Direkt girişe gidiyorlar. Çok çok yüksek.
Adam koşup satmaya çalışabilir abi.
İkisini de görürsek direkt şeyi kaselinde olana gidiyoruz.
Ya birisi düştü mü şansı kalmaz ya 3 kişiye birisinin.
Bunlar bizim gemiyi görebilir ya. İnşallah görmezler.
Şu an açım yok. Görmüyorum şu an adamları.
Geldiler mi ön tarafa?
Bahadır yakınsan kılıçla bekle ya.
Oğlum ben göremiyorum adamları.
Aha. Top sesi geldi bir. Beyler. Lan gemimize vuruyorlar. Biliydim böyle olacağını beyler.
Lan şerefsiz adiler ya.
Vurdular. Yelkenler kırıldı.
Orospu çocukları ya.
Yelken gitti.
Gitmiyoruz gitmiyoruz gitmiyoruz, bekleyin.
Gitme gitme gitme. Gemi gitti zaten ya, yapacak bir şey yok.
Oğlum nasıl fark edildik ya?
Saklan abi saklan.
Onlar sulup olan mı bu arada?
Sanırım.
Oğlum adamlar gemide birinin olmadığını görecek.
<laughs>
<laughs> Acaba neredeler?
Abi eninde sonunda satmayacaklar mı ama? Abi iyi saklanırsak göremezler ya.
Yani oğlum.
Oğlum o gemiyi nasıl gördüler lan oradan?
Bu bayağı gözüküyor da.
Oğlum üstü gözüküyor bak. Ya burada inşallah isminiz gözüküyordur iyi.
Yok ya, biz görürdük isimlerini. Bu arada gelebilirler abi, oynamayın fazla. Yerinizden oynamayın fazla.
Bizim gemi batmamış. Yok lan bizim gemi değil o.
Bizim gemi kanka tarih oldu.
Ya yok mu bir şunları bir yalanlamam ya.
<laughs> Ölürsen başka yerde doğarsın büyük ihtimalle.
Aynen yapma.
Bunlar gelmeyecek bu Allah.
Abi bak bekleyin beyler.
Aha geldi biri. Bir adam var. Kasası yok ama. Bir adam zıplayarak geziyor.
İndir, İndirmeyin abi. Aha.
Kasayı görmeden saldırmak yok beyler. Saklan. Dolu çok çok öndesin.
Geldi geldi, içeri geliyor, içeri geliyor.
Geldi geldi.
Saklan saklan.
Geldi geldi. İndirin.
Vurdum vurdum. Nerede oğlum?
İndirin abi.
Düştüm.
Geldim. Aldık bunu.
Onu al hemen beni kaldırmayı dene.
Vay şerefsiz. Oha oha ne? Ne yaptı oğlum? Büyü yaptı bu arada.
Oha adam aldı abi. Üçümüzü de aldı.
Seni de mi aldım? Seni nasıl aldı oğlum?
Ben Bahadır'ı kaldırıyordum.
<laughs> Abi gelin ya, eşekler toplantısı hemen.
Ya oğlum bu ne be? Çok salaktı. Beyler nasıl oldu ya?
<laughs>
O zaman dans.
Böyle
Kaçıncı level eşeğiz Bahadır söyle bak.
on var ya.
Ya herifleri nasıl alamadık oğlum?
Abi inşallah demedim ya 1 ve 3 aha aldı valla.
Ben bir tane shotgun sıktım.
Geç dedim inşallah.
Ama kılıçla hiç vuramadım lan. Adam büyü yaptı bu arada.
Aa, video çıkmadı iyi.